Aşağıda yer düzlemine dik bir duvara dayalı kalas ile bu kalasa dayalı ve yer düzlemi ile kalaslar arasında ikizkenar üçgen oluşturan ikinci bir kalas veriliyor. Bu ikinci kalasın yer düzlemiyle yaptığı geniş açı 155 olduğuna göre duvara dayalı kalasın duvarla yaptığı açı kaçtır demiş. Şimdi burada 155'i yerleştirdik. İkinci kalas yer düzlemiyle 155 derece yapıyor demişti. 155'in bütünlerini alalım. Şuradaki açıyı bulmak için 25. Ne demişti bize? Kalaslar arasında ikizkenar üçgen oluştu demişti. Şuradaki üçgen ikizkenar. Demek ki taban açıları birbirine eşit. 25, 25. Şurada üçgenin dış açısı var. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşittir demiştik. 50 bulduk burayı. Sonra dikliği kullanalım. Yer düzlemine dik bir duvar demişti. Burada bir dik üçgen elde ediyoruz. 50 derece var, 90 var. X'e 40 kaldı.